Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere evde kaşlarımı nasıl alıyorum bunun hakkında bilgi vermek istiyorum. Ee, her zaman kuaföre gidemiyor olabiliyoruz. Ee, gerek işlerimiz gerek vaktimiz kısıtlı olabiliyor. O yüzden böyle durumlarda evde kendimiz kaşlarımızı nasıl e, daha insan içine çıkılabilir hale getiriyoruz ya da hiç kuaföre gidip de kaşlarını aldırmayı sevmeyen insanlar var. Ben de onlardan bir tanesiyim. Evde nasıl yaptığımı göstereceğim şimdi size. Ee, hemen malzemelerimize geçelim. Öncelikle bir adet kaş makasına ihtiyacımız var. Fakat kaş makasımız böyle benimki gibi yamuk aşağı bakan olduğunda e, hata yapma oranımızı daha çok yükseltiyor. O yüzden siz yeni bir kaş makası alacaksanız lütfen düz olan bir kaş makası alın kendinize. Şöyle bir adet usturam var. Genelde kaş aramı ve kavislerimi daha da belirginleştirmek için kullanıyorum. Bunun daha büyükleri ve daha küçükleri de var. Ben bunu gratisten almıştım. Bir adet şöyle kaş kirpik tarama fırçasına ihtiyacımız olacak. Bunu da gratisten üçlü bir şekilde almıştım. Ve bir adet herhangi bir renk kaş kalemi. Başlayalım. Öncelikle kalemimden yardım alarak burnumun kenar hizasına ve kaşımın başlangıç noktasına hiza alarak şöyle bir nokta bırakıyorum. Ve aynı işlemi diğer tarafı uyguluyorum. Ve noktalarımı belirginleştiriyorum. Daha sonra aynı işlemi biraz daha yukarıya taşıyarak ikinci noktayı koyuyorum. Noktamı belirginleştiriyorum. Bunlar bizim kılavuz çizgilerimiz olacak. Aynı işlemi tam kavis noktama gelecek şekilde şöyle bir nokta bırakıyorum. Aynı işlemi buraya yapıyorum. Aynı işlemi bitim hizalarıma yapıyorum. Noktamı belirliyorum. Aynı işlemi diğer tarafa yapıyorum ve noktamı belirliyorum. Şimdi bu noktalarımdan çizgiler oluşturacağım.
Şöyle görüyorsunuz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Şimdi onları çizeceğiz. Şimdi ben normalde şöyle karton yardımıyla şöyle şöyle koyup şöyle şöyle koyup bunu evde kendim çiziyordum. Fakat size bir taktik daha göstereceğim. Böyle bir ip, herhangi bir renk bir ip yardımıyla. Şimdi önce bu ipimi boyayacağım. Bir eyeliner olur, bir rimel olur. Buna renk çıkaracak herhangi bir şeyle. İpimi parmaklarıma doluyorum. Önce bu iki çizgiyi birleştiriyorum ve iz çıkartıyorum. Daha sonra bu iki çizgiyi birleştirip bir iz çıkartıyorum. Daha sonra buradaki çizgiyle buradaki çizgiyi birleştirip bir iz çıkartıyorum. Daha sonra aynı işlemi diğer tarafıma yapıyorum. Biraz zor görünebilir ama aslında çok kolay. Aynı işlemi altlar için uyguluyorum. Ben evde yapa yapa bir pratiklik sağladığım için bana daha kolay geliyor olabilir. Ama inanın çok kolay. Ve son çizgilerime de aynı işlemi uyguladıktan sonra çizgilerim hazır hale geliyor. Bu ortamızı bulmak için de bir kere daha boyayacağım. Yine ipimi parmaklarıma dolayıp dudağımın tam ortasını bulup böyle bir çizgi çıkartıyorum ve aynı işlemi çizgimin üzerinden üstteki çizgimi hizalarak biraz daha aşağıya taşıyorum.
Okul servislerinin geleceği zamanı bulmuşum video çekmek için. Böyle bir <clears throat> e, ne derler şekil e, elde ettikten sonra kaşlarımızı almaya başlıyoruz. E, bu çizgiler bize dediğim gibi kılavuzluk yapacak şimdi. Bu görüntüyü elde ettikten sonra e, yakına alacağım şimdi. Çizgilerimizin dışında olan kısımları almaya başlıyoruz. Çerçevemizin dışında kalan e, tüylerimizi bu şekilde alıyoruz. Bunlar bizim işimize yaramayan tüylerimiz. Bu kavislerin altındakilerini alıp hemen geliyorum. Bu şekilde çok basit. İster ağda, ister ip, ister cımbız yardımıyla evde bu işlemi çok kolay yapabilirsiniz. Ben cımbızı tercih ediyorum. Benim daha çok kolayıma geliyor. Bu şekilde e, altlardan kurutulduktan sonra buradaki çizgilerimi temizliyorum. Kafam karışmasın daha sonra diye. Aynı işlemi bu tarafa da uyguluyorum. Şimdiki işlemimiz ise üst taraftaki fazlalıklarımızdan kurtulmak. Yani ben e, biraz daha e, hakim olduğum için o yüzden çok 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 e, içlerinden tam e, şekil olarak çıkartmadım. Ama siz e, böyle yanılıyorsanız bu e, tam oturmayan çizgilerden, o zaman da şöyle bir işlem yapabilirsiniz. Böyle bunları tam şekil bir şekilde çizebilirsiniz ve bu çizgileri baz alarak yine tabii ki tam kalıbını oluşturabilirsiniz. İsterseniz sizin için bir de o şekilde çizeyim. Şöyle tam kalıp şeklinde bunları birleştiriyorum. Yani bizim şimdi ne olmuş oldu? Tam çizgilerimiz Bunlar olmuş oldu. Benim normalde tam dolması gerekiyor ama e, kaşlarım zayıf olduğu için tam çerçevemi doldurmuyor. Mesela benim kaşlarım çok seyrek. O yüzden ben kaş vaksıyla genelde kaşlarımı tarayıp kaldırmayı tercih ediyorum. Yani bu size daha iyi bir e, kılavuz olacaktır diye düşünüyorum. Şimdi aynı işlemi bu e, üst kaşlarıma da uyguluyorum. Çerçevemin dışında kalanları bu şekilde temizliyorum. Dediğim gibi ağda da tercih eden çok var. Ama ben ağdadan sonra pütür pütür oluyorum. İp yapmayı da sadece bıyıklarım için biliyorum. O yüzden ben cımbız tercih ediyorum. Bu şekilde üstlerimi de temizleyip hemen geliyorum. En son bu şekilde kaş alımım bittikten sonra kaşımın ortasına ustura yardımıyla tüylerimi alıyorum. Bu orta kısmı cımbızla almayı hiç sevmiyorum. Beni çok uğraştırıyor. O yüzden böyle ustura yardımıyla alıyorum. Kaşlarımdan evet daha erken çıkıyor. Bunu kabul ediyorum. Ustura cımbızdan, ağdadan, ipten daha çabuk çıkartıyor. Ama bir kalınlaşma yaptırdığı söz konusunu asla kabul etmiyorum ve yaklaşık iki yıldır e, bu şekilde yapıyorum. Hiç kalınlaştırdığını düşünmüyorum. Kalınlaştırdı diyenlerin hormonal problemleri olabilir ve e, bunu usturaya yüklemek çok mantıklı gelmiyor bana. Hmm. Bence kıl yapısı tamamen hormonlarla alakalı bir şey. Ve genetik diye de bir kavram var yani. O yüzden bence asla usturanın bir suçu yok. Tekrardan e, cımbızıma gelmeyen minik uzama aşamasında olan tüylerim için ustura yardımıyla böyle çerçeve şeklinde böyle bir alım gerçekleştiriyorum.
Ve en son şöyle tarıyorum. Benim gibi kaşı seyrek olanlar, o, buram bayağı kızardı. Çok şanslı. Kaşı gür olanlar da almaktan bıkıyor. Bilmiyorum. Mesela ben e, çok kaşlarımı yaptırmak istiyorum. Bu seyrek görüntü beni bazen sevindiriyor, bazen de üzüyor. Ama ben genelde benim gibi e, seyrek kaşlar için de bir önerim var. Bir kaş vaksı yardımıyla hemen gösteriyorum.